Selamlar arkadaşlar. Bugün çok net, çok kullanışlı bir listeyle sizlerin karşısındayız. beş kategori ve her kategoriden üç proje olmak üzere toplamda on dört tane projeyi bu video içerisinde inceleyeceğiz. Çok farklı bir konsept ile karşınızdayız. Bu on beş projeyi rastgele seçmedik. Her projeyi beş filtreden süzdük. Bu filtreler güvenlik, gerçek kullanım, gelir, likidite, tokenomik ve dayanıklılık ve icra kabiliyeti olarak beş başlık altında toplandı. Sonra bunlara ağırlıklı puanlar verdik. Birazdan da göreceksiniz. Her kategoride iki güvenli ve bir orta segment olacak şekilde projeler seçtik. Bu sayede tamamı riskli ya da tamamı düşük getiri hatasına düşmemiş olduk. Bu videomuzun amacı dikkatinizi dağıtmadan en çok ilgi gören temalarda ilerlemek olacak. Tabii ki zaman aralığı kişiye ve portföy bakış açısına göre değişebilir ama benim burada örnek aldığım dilim altı ay. Bu altı ay ufkunda gerçek katalizör ihtimali olan projeleri ön plana çıkartmaya çalışacağız. Ve bunu basit ama teknik olarak doğru şekillerde yapmaya gayret göstereceğiz. Peki sizlere birazdan aktaracağım bu beş kategoriyi neden seçtik, ona girelim isterseniz. Birinci kategorimiz katman bir ve dolayısıyla katman iki projeleri olacak. Blok zincirin ana yolları bunlar bildiğiniz üzere ve talep artınca değer gören yer tam olarak burası. İkinci kategorimiz DeFi tabii ki. Burada ücret, hacim ve gerçek gelir üretebilen protokoller olmasından kaynaklı ikinci kısımda bunlar yer aldı. Üçüncü kategorimiz yapay zeka ve Big Data diyebileceğimiz alan. Burası büyük anlatı, hesaplama, veri ve yapay zekanın birleşiminin bulunduğu merkez olarak karşımızda duracak. Dördüncü kategorimiz ödeme ve transfer projelerinden oluşuyor. Burası ucuz ve hızlı taşımayı çözen ağlardan oluşacak ve gerçek kullanım hikayelerinin bulunduğu projeleri göreceksiniz. Beşinci kategorimiz ise meme coinler ve topluluk projelerinden oluşuyor. Bu kategori düşündüğünüzün aksine çok daha fazla ilgi çekici ve likiditesi güçlü olan projelerden oluşuyor. Birazdan her kategoride üç projeyi anlatacağım. Her biri için üç kısa başlık vereceğim sizlere arkadaşlar. Bu başlıklarda neden seçtiğimizi, belirlediğimiz periyotlarda katalizörler neler olabileceği ve dürüst bir şekilde bu projelerle alakalı riskler neler olabilir, bunları değerlendireceğiz. Bu videonun sonunda size iki ana şey kalacak. Birincisi net bir kısa liste. İkincisi ise tekrarlanabilir bir çerçeve. Yani burada sizler de bu beş filtreden ve bu beş filtre ile projeleri nasıl süzdüğümüzden yola çıkarak kendi listelerinizi bir şekilde oluşturabileceksiniz. Aslında bu videomuzun ana maksadı budur. Eğer hazırsanız, çayınızı kahvenizi aldıysanız ve bu videomuza bir beğeni bıraktıysanız hızlı bir şekilde videomuza başlayalım arkadaşlar. Öncelikle bu beş filtreyi hatırlamakla başlayalım. Sizlere bahsetmiş olduğumuz, buna bağlı olarak bahsettiğimiz altcoin'leri nasıl seçeceğiz, nelerden geçireceğiz bunu anlamış olacağız. Öncelikle güvenlik filtresi. Burada denetimler, bug bounty, multisig, time lock gibi geçmişteki saldırılara tepki gibi konulara ağırlık vereceğiz arkadaşlar ve totaldeki bu başlığın ağırlığı yüzde otuz olarak karşımıza duracak. Yani güvenlikten alacağı projenin çarpımı yüzde otuz olacak. Gerçek kullanım ve gelir başlığına baktığımızda burada şunları inceleyeceğiz.
Aktif kullanıcılar, protokol ücretleri ve T V L hacim gibi konulara bakacağız. Tabii ki bunlara detaylı bir şekilde bakma şansımız yok. Biz bunları kontrol ettik, analiz ettik ve bunlara bağlı olarak birer ağırlık neticesi ortaya koyduk. Sizler de bunları tabii ki detaylı bir şekilde analiz edebilirsiniz ki kendi projelerinizde, seçeceğiniz projelerde zaten bunu yapmanız lazım. Bizler yolu gösteriyoruz ve buna bağlı olarak gerçek kullanım ve gelirin ağırlığı da burada yüzde yirmi beş olacak. Likidite kısmında inceleyeceğimiz veya incelediğimiz kısımlar C E X veya D E X derinliği, spreadlar, büyük işlemlerdeki kaymalar ve türev piyasalardaki genel durumlar olacak ve bunun da ağırlığı yüzde on beş arkadaşlar. Tokenomik ve dayanıklılık başlığında ise arz takvimi, kilit açılımları, ekip ve V C payları, token'a talep yaratan mekanikler incelenmiş olacak ve ağırlık da burada yüzde yirmi olacak. İcra kabiliyetine baktığımızda aslında takımın neler yaptığıyla alakalı ana başlık bu, öyle söyleyebiliriz veya özetleyebiliriz. Burada takımın projelerle alakalı teslim hızı, yol haritası, geliştirici aktivitesi ve partnerlikleri analiz ediliyor ve buradaki ağırlık da total yüzde on olarak karşımıza çıkıyor. Ve bizler burada dolayısıyla geçer not vereceğiz tabii ki, buna pass diyeceğiz. Ve bu geçer notun üç nokta altı ile beş puan aralığında olması gerekiyor. Zira buradan alacağı puantajlar bu aralıkta kalması gerekiyor ki bizler evet bu proje geçer not aldı diyebilelim. Şimdi isterseniz biraz daha bunların içeriklerine bakalım ki sizler daha iyi anlayabilin arkadaşlar. Bu yüzde otuz ağırlık, yüzde yirmi beş ağırlık neyi ifade ediyor ve içeride bakacağımız detaylar neler olmalı, bunları daha derinlemesine bir şekilde analiz edelim. Öncelikle güvenlik ve dayanıklılık kategorisinde yüzde otuz ağırlık olacağını demiştik. Burada ölçeceğimiz şeyler kod kalitesi, denetim, saldırı geçmişi ve operasyonel güvenlik olacak. Aslında bu bakacağımız bütün süzgeçler, bütün filtreler bir kripto projesinin ne kadar güvenli olup olmadığını detaylı bir şekilde bizlerin karşısına sunacak yegane unsurlar diyebiliriz. Proje ile alakalı güvenlik ve dayanıklılık konularına puantaj verecekken veya sizler vermeniz gerekirken bakacağınız şeyler bağımsız denetim raporları, bug bounty programları, exploit geçmişi, anahtar yönetimi, kill switch gibi konular ki burası çok önemli. Bunlara belirli aralıklarda puanlar vererek ve bunun ağırlığını yüzde otuz yaparak güvenlik ve dayanıklılıktan projelere puan vermiş olacağız. Videoyu detaylı bir şekilde anlatıyorum ki arkadaşlar biraz sonra getireceğim tabloda çok daha anlaşılır şeyler karşımızda dursun. Şimdi geliyoruz gerçek kullanım ve gelir kategorisine. Burada ağırlığımız yüzde yirmi beşti. Burada ne ölçeceğiz diye baktığımızda ise bu projenin gerçekten kullanıp kullanılmadığına bakacağız ve burada herhangi bir gelir üretimi var mı yok mu bunu analiz edeceğiz ki zira projelerin zombi mi yoksa zombi olmadığımızı anlayacağımız en önemli konu bu. Burada bakılması gereken unsurlar ise aktif kullanıcı ve adres sayıları. Bunları on-chain platformlardan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz.
Yine aynı şekilde ücret ve gelir durumları ve T V L rakamları, DefiLlama gibi platformlarda bunları detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Yine gerçek entegrasyonlar, borsalarda, cüzdanlarda, işletmelerde gerçek entegrasyonlar var mı? Bunlara bakmak lazım. Bunların detayını topladıktan sonra yine sıfır ila beş arasında bir puan vereceğiz. Bu puanı da genel sepet içerisinde yüzde yirmi beş ağırlık yaparak gerçek kullanım ve gelirden bir puan almış olacağız. Üçüncü filtrede ise likidite kalitesi ve piyasa riskine bakacağız. Ağırlığımız yüzde on beş dedik. Burada ölçeceğimiz konu alım satımlardaki slipaj oranı, derinlik ve volatiliteye dayanıklılık olacak. Bakmamız gereken kısımlar merkezi ve merkezi olmayan borsalardaki derinlikler, spreadler, günlük hacim ve sürekli açık kısa uzun piyasalar olacak. Yine volatiliteye ve maksimum geri çekilme durumlarına bakacağız ve buna göre bir puan vermiş olacağız. Hızlıca geçiyorum. Dördüncü kısım, dördüncü filtremiz tokenomik ve dayanıklılık. Ağırlığımız yüzde yirmi idi ve burada ölçmemiz gereken kısım arz takvimi, kilit açılımları, iç pay ve talep yakım gibi mekanikler olacak arkadaşlar. Özellikle kısa orta vadeli işlem yapıyorsak bakmamız gereken kısımlar önümüzdeki altı ila on iki ay içerisindeki kilit açımlarına bakmak kesinlikle olacak ki burada arza çok büyük baskı yapabilecek bir unsur bu. İçerideki paylara bakmak gerekiyor. Ekibin elinde ne kadar var, V C'lere ne kadar verilmiş, vesting koşullarında neler bulunuyor? Bunlara bakmak ve buna göre bir analiz yapmak gerekiyor. Bununla beraber utility ve değer yakalama kısımlarını iyi analiz etmek lazım. Bunlar da token'ın veya coin'in genel gidişatını derinlemesini etkiliyor ve dolayısıyla buradan da yüzde yirmilik ağırlık alarak bir puantaj çıkarmış olacağız. Son başlığımız ve filtremize baktığımızda ve bence en önemlilerinden bir tanesi, zira projenin devamlılığı açısından buradaki icra kabiliyeti ve ekosistem desteği çok önemli. Buna yüzde on ağırlık verdik ve burada ölçmemiz gereken kısım takımın teslim hızı gibi, geliştirici faaliyetleri, partnerlikler, hibe destek programları gibi konular olacak. Ve detaylı bakmamız gerekenler de geliştirici aktiviteleri, yol haritaları, partnerlikler gibi çok önemli başlıklar olacak ve buradan da dediğim gibi yüzde onluk bir ağırlık alacağız arkadaşlar. Ve sizlerin de projeleri detaylı bir şekilde analiz ederken bunları yapmanız kesinlikle şart. Ve en sonda belli bir puantaja ulaşarak projenin hangi güvenlik seviyesinde olduğunu ve yatırım yapılabilir veya yapılamaz durumda olduğunu anlamış olacağız. Evet, şimdi burayı S S alsanız sizin için daha faydalı olabilir. Daha sonra da analiz edebilirsiniz zira arkadaşlar. Burada kategorilerimiz, projelerimiz, güvenlik seviyelerimiz, belirlediğimiz seviyeler güvenli orta dedik ama ortaların güvenli olmadığı anlamına gelmiyor. Mesela Ethereum'un belli bir güven seviyesi var, Avax'ın belli bir güven seviyesi var. Buna bağlı olarak yine güvenlik başlığımız, kullanım gelir, likidite, tokenomik icra ve Dolayısıyla bunlara bağlı olarak ağırlıklı puan oluşacak ve kategori içerisinde belli sıralamalar yapacağız. İşte katman bir ve katman ikilerde bir iki üç olacak. DeFi'da veya yapay zekada, ödemede veya meme topluluk projelerinde belli kategori sıralamalar olacak. Bunları birazdan detaylı bir şekilde göstereceğim. İlk olarak katman bir projelerinden Ethereum projesine geldik. Bunun seviyesini güvenli olarak belirledik. Nedenini herhalde sormaya gerek yok ve güvenlik puanı burada kendisinin beş üzerinden beş seçilmiş vaziyette ve özet olarak en geniş ekosistem olduğunu söylemek, kurumsal akış, katman iki büyümesi ve standartizasyonun merkezi olmasından kaynaklı Ethereum'a bu puantajların düştüğünü söylememiz lazım arkadaşlar. altı aylık katalizör konusuna geldiğimizde özellikle katman ikilerdeki hacim artışı, kurumsal ürünlerin yayılması, çekirdek geliştirmelerdeki verim güncellemeleri gibi konuların Ethereum'u ön plana çıkardığını göz önünde bulundurduk. Bunlara bağlı olarak kullanım ve likidite kısımlarından da beşer puan aldı. Tokenomi kısmından tabii ki belli başlı konularda bazı negatiflikler olmasından dolayı dört ve icra kısmından da dört puan alarak ağırlıklı puanı dört nokta yetmiş oldu ve kategori içi sıralamada bir numaralı projemiz oldu arkadaşlar. Yani burada daha iyi bir proje teknik olarak yok. Ethereum'la ilgili bahsetmiş olduğumuz risk ne olabilir? Ücret tıkanıklığı dönemsel olabilir ve katman iki veya izne tabi ağlarda trafik kayması söz konusu olabilir ilerleyen aşamalarda. İkinci kısma geldik. Burada Solana'yı yerleştirdik. Güvenli seviyeye kendisini koymuş vaziyetteyiz. Peki neden seçtik? Çünkü yüksek performans, çok canlı bir ekosistem ve kullanıcı deneyimini ön plana çıkartan çok muazzam bir yaklaşımı var Solana tarafının. Buna bağlı olarak güvenlik tarafında dört puan, kullanım ve gelir tarafında özellikle beş puan ve likiditede aynı şekilde beş puan aldı. Solana'nın tokenomik kısmında üç puan verdik. Zira burada V C yatırımları, token dağılımları Ethereum'la falan kıyaslandığı zaman çok daha aşağı seviyelerde olmasından kaynaklı böyle bir puantaj içerisinde. İcra kısmından dört puan alan Solana ağırlıklı puanda dört nokta yirmiye ulaşarak kategori içerisinde ikinci sıraya gelmiş oldu. Yani katman bir projeleri içerisinde bunlardan Bitcoin'i çıkardık tabii ki. En iyi Ethereum, sonrasında Solana karşımızda duruyor arkadaşlar. Tabii bunlar bizlerin seçtiği projeler içerisinde sizlerin daha farklı projelerle daha farklı sıralamalar oluşturma ihtimalleri de elbette söz konusu. Belki ilk bir iki sıralama değişmez ama üçüncü sırada tabii ki büyük değişiklikler olabilir. Solana ile ilgili risk konusuna geldiğimizde ise teknoloji takvimlerinin gecikebileceğinin, ağ kararlılığı piyasa dönemlerine de duyarlı olabileceğini söylememiz kesinlikle şart ki Solana'da bunlar zaman zaman yaşanabilen konular. Döndük avax tarafına, özellikle subnet yaklaşımı ve varlık odaklı anlatılarla esnek bir büyüme alanı var. avax tarafının bundan kaynaklı orta kategoride bulunuyor kendisi. Güvenlik, kullanım ve gelir, likidite kısımlarından dörder puan almış vaziyette ve tokenomikte tıpkı Solana gibi V C yapısından kaynaklı üç puan, icradan dört puan alarak toplamda ağırlıklı puanı üç nokta sekiz oldu arkadaşlar. Belki bu AVAX'tan üç nokta sekizden çok daha yüksek alabilecek L bir projeleri olabilir. Bizler şimdilik burada Avalanche'ı seçtik ve burada seçtiğimiz kategori içerisinde üçüncü sıraya kendisi gelmiş durumda. Kendisinde orta vadedeki katalizör durumlarına baktığımızda kurumsal işbirlikleri, özel ağ subnet kullanım vakaları, DeFi'de da seçici dikeylerin toparlanması gibi önemli konuların ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Risk olarak ise özellikle katman bir kategorisindeki yüksek rekabet anlatı gücünde dalgalanmalar getirebilir. Bu da diğerleriyle beraber pastadaki payının daha makul olabileceğini projeye yansıtabilir. Geçiyoruz ikinci kategorimiz olan DeFi kısmına ve ilk projemiz Aave projesi arkadaşlar. Kendisi tabii ki güvenli bir proje alanında olarak duruyor şimdilik. Seçme sebeplerimizden bir tanesi çok zincirli kredi pazarı olması, risk çerçevesi ve yönetişim kısmının gerçekten sağlam bir şekilde oturmuş olması. Bunlara bağlı olarak güvenlikten beş, kullanım ve gelirden dört, likiditeden özellikle burası ciddi oranda fokurduyor Aave tarafında beş puan, tokenomik ve icra tarafından da dörder puanla dört nokta kırk beş puan alarak kategori içi sıralamada birinci sıraya geliyor kendisi. Orta vadedeki katalizör başlığına baktığımızda protokol yükseltmeleri, önemli ekosistem gelişmeleri ve zincirler arası büyümeden bahsedebiliriz. Risk olarak ise piyasa genelinde kaldıraç sıkışmalarının DeFi'yi etkileyebilecek olması diyebiliriz. DeFi'nin ikinci ürünü tabii ki Uniswap. Bundan bahsetmesek olmaz. Kendisini seçme sebebimiz likiditeye yön veren D E X standardı ve protokol tasarımıyla pazar payının çok güçlü olması. Bundan kaynaklı kendisine güvenli diyoruz. Tabii ki bizim süzgeçlerimize bağlı olarak. Dolayısıyla güvenlik ve kullanım gelir kategorilerinden dört puan, likiditeden beş puan fakat tokenomik kısmından üç puan almış vaziyette kendisi. Burada bir zayıflığı var. İcra kısmından dört alarak ağırlıklı puanı üç nokta doksan beş oluyor ve kategori içi sıralamasında ikinci sıraya kendisi yerleşiyor. Kısa vadeli katalizör kısmına baktığımızda Uniswap için V dört ekosistem araçları ve eklentileri ve verimli L P deneyimlerinin hızlı bir şekilde gelmesinden kaynaklı orta vadede önemli gelişmeler olabilir diyebiliriz. Risk kısmında ise ücret paylaşımıyla regülasyon başlıkları net bir şekilde duruyor. Zira S E C ile yaşadıklarını biliyoruz. Bununla birlikte de D E X rekabetinin büyük oranda ilerlediğini söylememiz kesinlikle şart. DeFi'nin son projesi G M X'ten bahsedelim. Kendisi orta düzeyde bir proje. Perpetuals tarafında güçlü kullanıcı tabanı bulunuyor. V iki ile hacim ücret üretimi had safhaya çıkmış durumda. Dolayısıyla güvenlikten üç puan, kullanım gelir ve likiditeden dörder, tokenomics yapısı yine üç puan, icradan ise dört puan alarak totalde üç buçuk ağırlıklı puanla kategori içi sıralamada üçüncü sıraya gelmiş durumda. Unutmayalım bizim geçer puanımız da üç nokta altıdan başlıyordu. Bu projenin orta vadeli katalizörlerine baktığımızda yeni piyasa listeleri, daha iyi Oracle likidite tasarımlarının olması, ek zincir konuşlanmalarından bahsedebiliriz. Risk olarak ise türev piyasasının volatil olması, Piyasa şoklarında ücretler artsa bile token fiyatının sert bir şekilde dalgalanabileceğinden kaynaklı buradaki bazı soru işaretleri kesinlikle bulunuyor. Geçiyoruz yapay zeka ve data kategorisine. Buradaki ilk projemiz Render projesi, güvenli seviyede bulunuyor kendisi ve bunu seçmemizdeki ana etkenler tabii ki Render'ın gücü, hesaplaması ve pazar yerine çeviren modeli. Dolayısıyla da kullanım değer bağının net bir şekilde karşımızda durması. Bunları değerlendirdiğimizde güvenlik ve kullanım gelirden dörder puan, likiditeden beş ve diğerlerinden dörder puan alıyor ve ağırlıklı puanı dört nokta on beşte kategori içi sıralamada birinci sıraya kendisini yerleştiriyoruz arkadaşlar. Orta vadeli katalizör kısmını değerlendirdiğimizde yeni stüdyo uygulamalarının entegrasyonlarının bulunduğunu ve ağ performansında ciddi artışlar gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. Risk kısmında ise talep döngülerinin proje bazlı olması kendilerini etkileyebilir, yorumları yapılabilir. Bir diğer yapay zeka projemiz A S I projesi veya Fetch, Ocean ve AGIX projelerinin birleşiminden bahsedebiliriz. Güvenli seviyede bir proje olarak işaretlenmiş durumda. Neden seçtiğimize geldiğimizde ise üç projenin birleşimiyle ağ etkisi oluşuyor kendisinde ve dolayısıyla veri ve yapay zekanın kesişimi bir proje diyebiliriz. Bunlara bağlı olarak Tokenomics'ten sadece üç puan veriyoruz kendisine ki burada bazı sıkıntıları var, sizler de değerlendirebilirsiniz. Diğerlerinden dört puan alarak totalde üç nokta sekizlik ağırlıklı puanla ikinci kategori içi sıralamaya yerleşmiş oluyor. Orta vadeli katalizörlerine baktığımızda entegrasyonların olgunlaşması ve ortak ürün lansmanlarının projeye pozitif yansımaları olabilir diyebiliriz. Fakat risk kısmında ise birleşme sonrası uyum ve teslimat takviminde bazı soru işaretleri olur yorumunu da yapabiliriz. Yapay zeka ve data kategorisindeki son projemiz Akash Network. Çoğunlukla bu projeleri zaten sizlere kanalımızda çokça değerlendirmiştik hangi projenin ne olduğu. Kendisini burada seçme sebeplerimize baktığımızda merkeziyetsiz G P U hesaplama pazarı olması, donanım tarafındaki gelişmelerle büyük talep artışları yaşamasından kaynaklanıyor. Tabi güvenlik kategorisinde birazcık zayıflıkları var. Buna bağlı olarak üç puan aldı. Diğerlerinden dörder puan alarak üç nokta yetmiş ağırlıklı puan verdik kendisine ve dolayısıyla kategori içi sıralaması üçüncü sıra olmuş durumda. Orta vadeli katalizör kısmında yeni G P U tedariki olması ve kurumsal ara katman entegrasyonları sunması kendisini ön plana çıkartırken risk kısmında ise süreklilik ve gerçek ödeme talebinin ivmesinin kısıtlı olması oluyor. Dördüncü kategorimiz ödeme ve transfer projelerinden oluşuyor tabii ki biraz önce de söyledik. İlk projemiz Toncoin. Bu Telegram dediğim zaman hatırlayacağınız bir proje. Neden seçtiğimize baktığımızda mesajlaşma uygulaması tabanlı bir erişimi bulunuyor ve kullanıcı deneyimi kolay diyebiliriz tabii ki. Bunlara bağlı olarak sadece tokenomik kısmı zayıf dediğimiz için buradan üç puan alıyor ve diğerlerinden dört puan alarak üç nokta seksen puan alıp kategori içi sıralamada kendisini ikinci sıraya koyduk. Zira bundan daha iyisi var, birazdan göreceğiz. Orta vadeli katalizör kısmına baktığımızda cüzdan ve mini app büyümesi bulunmakta.
ağ içi ödemeler ve önemli kampanyaların olduğunu söyleyebiliriz. Risk kısmında ise uygulama içi benimsenme hızı beklentinin karşılanmaması durumunda fiyatları aşağı yönlü çekme ihtimalleri bulunuyor. Bunları da göz önünde bulundurmak kesinlikle şart. Gelelim ödeme ve transfer dediğimizde aklımıza gelen esas proje olan Ripple projesine tabii ki. Burada kendisine çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok ama bazı kategori başlıklarında veya bazı filtrelerde zayıf kaldığını söylememiz lazım. Ama kendisini seçmemizdeki sebebi de tabii ki diğerleri gibi ifade edelim. Sınır ötesi transfer ve likidite köprüsü anlatısı olması ve yıllara yayılan büyük bir ekosisteminin olması. Bunlara bağlı olarak güvenlik ve kullanım gelir kategorisinden dört puan almasına rağmen büyük likidite havuzundan kaynaklı beş puan veriyoruz kendisine. Ancak tokenomics kısmında bayağı bir zayıf bildiğiniz üzere, özellikle Ripple şirketinin elinde bulunan tokenları gördüğümüz zaman veya coinleri buraya üç puan verdik ve icra kısmından da dört puan alarak toplam ağırlıklı puanı üç nokta doksan beş olarak hesapladık ve kategori içi sıralaması tabii ki birinci sıraya gelmiş vaziyette. Orta vadeli katalizörleri ne olabilir bu projenin diye baktığımızda iş ortaklık güncellemeleri, yeni koridorlar ve ağ üstü likiditelerden bahsedebiliriz. Ancak risk kısmına baktığımızda regülasyon haber akışlarının yön değiştirici olabileceğini söylememiz lazım. Özellikle A B D hükümeti tarafında şu an herhangi bir problem yok ama belki orta vadenin biraz daha üzerinde özellikle bir hükümet değişikliğinde ilk göze çarpan projelerden bir tane olma ihtimali tabii ki söz konusu. Ödeme ve transfer başlığı altındaki projelerin sonuncusuna geldiğimizde Stellar veya X L M projesi gelmekle beraber bunu seçme sebebimiz ödeme odaklı, akıllı sözleşme yeteneğini genişleten hamlelerin olması ve büyük bir topluluk gücünün olması kendisini buraya getirdi arkadaşlar. Bunlara bağlı olarak güvenlik ve likidite kısmından dört puan ve diğerlerinden üçer puan alarak üç nokta kırk beşlik bir ağırlıklı puan aldı ve dolayısıyla kategori içi sıralaması üç olmuş vaziyette. Yine üç altmışı geçemeyen projelerden bir tanesi oldu kendisi. Ha, bu tabii ki kötü proje olduğu anlamına gelmiyor. Oldukça fazla bir komünitesi var ama bizim belirlemiş olduğumuz filtrelerden almış olduğu puantaj bu. Yani bu ne demek? Çok daha iyi projeler kendisinden farklı olarak tabii ki söz konusu. Stellar'la alakalı orta vadeli katalizör kısmına baktığımızda geliştirici tarafında yeni dApp'ler var ve yine finansal servis işbirliklerinde olduğunu söylememiz lazım. Ancak riskler kısmında ise geliştirici çekimi katman bir ve katman ikilerle yarışabilecek potansiyeli gelmeli. Gelmediği için de her burada bir risk söz konusu olabilir yorumunu yapabiliyoruz. Geliyoruz son kategorimiz meme ve topluluk projeleri. Buradaki ilk projemiz Shiba Inu projesi tabii ki. Kendisini kanıtlamış shitcoin'lerden bir tanesi esasen. Yani meme coin'lerle veya shitcoin'lerle ilgili şunu söylemek lazım. Her ne kadar reddedilse de reddetsek de şu bir gerçek ki özellikle belli dönemlerde Bitcoin'den dahi çok daha fazla momentum ve hacime ulaşan bir alan bu, bir kategori arkadaşlar.
O yüzden kesinlikle gözden kaçırmamak lazım ve hatta şöyle bir dipnot sizlere söylemiş olayım. Zaman zaman ülkemiz sınırları içerisinde en fazla yatırım yapılan kategori meme coinler veya shitcoinler oluşuyor arkadaşlar. Bunları söyleyeyim, yani ne katman birler, ne DeFi, ne yapay zeka, tamamen kedi köpek projelerine yatırım yapılmış oluyor. Üzücü mü? Üzücü tabii ki. Fakat böyle de bir gerçeklik var. O yüzden buraları da atlamamak istiyorum. Şimdi geldik Shiba'yı neden seçtiğimize. Burada öncelikle dev bir topluluk, çoklu borsa kapsaması ve yan ürün ekosisteminin olmasından kaynaklı Shiba'yı buraya koyduk ve güvenlik ve kullanım gelirden dört, likidite büyük kendisinde tabii ki beş puan. Fakat tokenomics ve icra kısmından üçer puan verdik. Buralarda zayıf ve dolayısıyla ağırlıklı puanı üç seksen beş oldu ve birinci sıraya kendisini yerleştirdik. Orta vadeli katalizör kısmına baktığımızda entegrasyon haberleri ve sosyal ilgi dalgasının olabilmesinden kaynaklı burada bir katalizör var veya oluşabilir diyebiliriz. Risk kısmına geldiğimizde ise haber akışı bağımlı ve temel üretmeyen dönemlerde gayet sönük bir performans sergilemesi bu tarz projelerin artık ayyuka çıkmış bir konu diyebiliriz. Bu sadece Shiba için değil, diğerleri için de geçerli. Geliyoruz ikinci projemize, Dogecoin arkadaşlar. Bunu seçmemizde birçok etken söyleyebiliriz ama özet olarak en yüksek likiditeye sahip meme temsili burada kendisi ve geniş bir erişimi var. Dolayısıyla güvenlik ve kullanım geliri kısmından dört puan alıyor. Likiditeden beş puan alırken tokenomik kısmından iki puan veriyoruz kendisine ve icrada üç puan alıyor. Tokenomik niye böyle? Çünkü açın bunun token yapısına bakın veya hangi cüzdanlarda ne kadar Dogecoin var diye baktığınız zaman sadece bir veya birkaç tane cüzdan içerisinde Dogecoin miktarının neredeyse yarıdan fazlasının bulunduğunu göreceksiniz. Bu da her zaman satış baskısının olduğunu bizlere söyler ve hatta batış baskısının olduğunu söyler. Ve dolayısıyla böyle bir tokenomik puanı verdik. Ağırlıklı puan üç altmış beş ve kategori içi sıralaması ikiye gelmiş durumda arkadaşlar. Bunlar tamamen hype'tan kaynaklandığı için böyle bir sistem ve kategori oluştu. Yoksa ne doğru düzgün tokenomik yapıları var, ne icraları var, ne de güvenlikle alakalı çok büyük geliştirmeleri var diyelim. Pepe'ye dönelim. Burada likidite ve işlem ilgisinin yüksek olduğunu ve özellikle ülkemizde çok yüksek talep olduğunu kendisine söylememiz lazım. Ancak güvenlik kısmından kendisine üç verdik. Kullanım ve gelirden dört alırken likidite tabii ki diğerleri gibi yüksek. Burası beş. Tokenomics, Dogecoin gibi rezalet iki puan. İcra kısmında ise üç puan almış vaziyette. Burada özellikle yatırımcılarının yanlış anlamaması lazım arkadaşlar. Burada reel paylaşımlar yapıyoruz, gerçekçi yorumlar yapıyoruz. Sizler de böyle bakarsanız özellikle yatırımlarınızın daha güvenli hale gelmesi için çaba sarf etmiş olursunuz diye söyleyebilirim. Ağırlıklı puan kısmından üç otuz beş alarak kategori içi sıralaması Pepe'nin üçüncü sıra oluyor arkadaşlar. Evet, toparlayalım arkadaşlar. Bugün beş kategori üç proje formatında beş filtre ile süzülmüş on beş tane projeyi ele aldık. Katman bir ve katman ikilerde Ethereum, Solana ve avax, DeFi'da Aave, Uni ve G M X, yapay zeka ve datada Render, A S I ve Akash Network, ödeme ve transferlerde Ton, X R P ve X L M, meme ve topluluk projelerinde ise Shiba, Doge ve Pepe projelerini inceledik. Peki bu çerçevenin, bu anlattıklarımızın gücü nereden geliyor sorusuna bir bakalım. Birincisi, tekrarlanabilir bir süzgeç ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Yeni bir proje duyduğunuzda bu aynı beş filtreyi on dakikada uygulayıp geçer mi kalır mı kararı kesinlikle verilebilir. İkincisi ise burada bir denge kurulabiliyor. Her kategoride iki güvenli, bir orta ile hem izlenilebilir risk hem de büyüme ihtimalinin olduğu projelere yer verebiliyorsunuz. Üçüncü kısma baktığımızda ise zaman ufkunun net olduğunu söyleyebiliriz. Ben altı ay dedim. Sizler tabii ki farklı zamanlar koyabilirsiniz. Bu sadece bir örnek, altını çizerek söylüyorum. Bu durumda da sonsuz sabır gerektiren değil, yakın vadede gerçekleşen katalizörler yakalama şansının yüksek olduğunu ve buna bağlı olarak bir pencere belirleyebileceğinizi söylememiz gerekiyor. Peki izleyiciler olarak, dinleyiciler olarak sizlerin ne yapması gerekir? Naçizane bunu söylemem lazım. Herkesin takip listesini veya yatırım listesini bahsetmiş olduğum filtrelerden geçirmesi bence faydalı bir proje olacaktır. Hatta bunlarla alakalı yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Neden seçtim? Şu kadar sürede neler bekliyorum? İşte portföyümle alakalı en büyük risk veya riskler şunlar. Bunları yazabilirsiniz. Birlikte değerlendirelim. Yine bu oluşturacağınız takip listesiyle alakalı haftalık rutinler yapmanız lazım arkadaşlar. İşte kullanım ve gelirle alakalı on-chain verilere bakmalısınız. Tokenomics'lerini analiz etmelisiniz. Özellikle kilit açım takvimini. Likiditesine bakmalısınız. İcrasında, işte yol haritasında falan neler var kısa vadede. Özellikle sizin belirlemiş olduğunuz zaman aralığında bunlara bakmalısınız. Güvenlik kısmında yeni denetimler var mı? Herhangi bir değişiklik var mı? Haftalık olarak bunları analiz etmeniz sizlerin ve portföyünüz ve takip listeniz açısından önemli olacaktır. Umarım anlaşılır ve faydalı bir video olmuştur. Tabii ki burada bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Burada anlattıklarımız herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Biliyorsunuz piyasalarımız ultra riskli piyasalar. O yüzden herkes kendi araştırmalarını maksimum seviyede yaparak kendi kararlarını vermelidir. Benim burada yapmak istediğim ve hedefim sizin karar kalitenizi artırmak, izlerken hem keyif almak hem de gerçekten işe yarayan bir çerçeve belirlemek olacaktı. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendi araştırmanızı mutlaka yapın arkadaşlar. Riskinizi doğru dağıtın. Planlayın, uygulayın, ölçün ve mutlaka iyileştirin. Yani sabit ve stabil bir şekilde kesinlikle bu sektörde kalmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.